Daha sağlıklı bir şekilde anne olmak için önerilerimizden dördüncüsü, doğuma hazırlanırken doğum sonrasına da hazırlanın. Doğumla her şey bitmiyor, esas her şey o zaman başlıyor. Ve doğum sonrası sizlerin nelerin beklediğini lütfen tecrübeli annelerden öğrenin. Doğum hazırlık eğitimlerinde de bu konuda eğitim verilecektir. Emzirme konusunda kendinizi bilinçlendirin. Emzirmede rahat olmak çok önemli. Her şeyi oluruna bırakmak çok önemli. Ancak günümüz sisteminde sizi o kadar çok rahatsız eden şey olacak ki bu çocuk emmiyor, sütün yetmiyor, işte zaten sezeryen olduğun sütün gelmez, emzirip ne yapacaksın? Bir sürü şeyler duyacaksınız ve bu engeller çocuğunuz ağladığında, hele ilk çocuğunuzsa nasıl başa çıkacağınızı henüz bilemeyeceksiniz. Bebeğiniz size alışıyor, siz bebeğinize alışıyorsunuz. Bu aşamada herkesin yaşadığı sorunlar var ve bu sorunları aşmak için önceden daha bebek doğmadan emzirme eğitimi alın muhakkak. Bebek doğduktan sonra da emzirme ile ilgili bir problem yaşıyorsanız emzirme danışmanlarından destek alın. Emzirme dışında da lohusalığınızı nasıl geçireceğinizi önceden planlayın. Kim size destek olacak? Muhakkak yanınızda biri destek olarak olsun, arkadaşınız olabilir, aileler olabilir. Ailelerde çıkabilecek anlaşmazlıklar olabilir. Kimin annesi geldi, kimin annesi gelemedi, kimi istiyorsunuz yanınızda, kimi istemiyorsunuz. Bunları önceden planlarsanız lohusalığınızda çok daha rahat edersiniz.